siyasi hesaplarla verilen başörtüsü direnişine destek siyasi hesaplarla geri çekildi. Şimdi siyaseten ömrünü çoktan tamamlamış olan bir iktidar var bana göre ve bu iktidar ömrünü uzatmak için sürekli olarak dini motiflere en son Ayasofya örneğinde olduğu gibi başvurma ihtiyacı hissediyor ve burada kadınlar bir anlamda e, vitrine çıkartılmak isteniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir e, toplantı sırasında birkaç kadın da olsun e, çıkartalım e, sahneye, podyuma dediği videoyu görenler olmuştur. Kadınlar genellikle bu hareket tarafından hak ettikleri için değil, ihtiyaç, iktidarın ihtiyaç duyduğu ölçüde, ee, öne çıkartılıyorlar. Hala o aşamayı geçebilmiş değil. Adalet ve Kalkınma Partisi 18 yıllık iktidarında kadınların hak ettiklerini değil, kadınların geldiği noktayı göz ardı edip onlara hala bir alan çizmeye çalışıyor. İstanbul Sözleşmesi konusundaki inadın da çıkma iddiasının da kadınlar değil esas olarak erkekler tarafından dile getirilmesi de tam da budur. Aslında merhum Duygu Asena'nın söylediği gibi kadının adı yok. Kadının kendisi var, her yerde var ama adı büyük ölçüde bu hareket tarafından yok.